Vallahi iyi de ha, vatandaş acayip ilgili, bir de evde herkes maşallah.
Çok fazla soru var. <laughs> Evet. Evet.
Ben e, evde mutlaka kendinize bir meşgale bulursunuz. Zaten biraz e, dinginlik ve sakinlikle bu işleri soğukkanlılıkla hep beraber çözeriz. Ben e, biraz daha nezahat, nezaket ve temizlik rica ediyorum vatandaşlarımızdan. Lütfen kendilerini zora sokacak, karşı tarafı zora sokacak. Çünkü bu virüs şöyle bir bela, bir kişiye sürmekle bitmiyor. Yani o altı yüz küsür kişiyi efendim e, şey yapabiliyormuş, geçebiliyormuş. Bir de bu e, çeşitli metallerden, yerden, e, çeşitli efendim e, eşyalardan iki üç gün çıkmıyormuş. Onun için mutlaka söylenen e, kurallı sözlere riayet edelim. Onları dikkat edelim. Azami dikkat gösterelim. Yani eskiden gösterilen dikkatin belki on misli, yüz misli göstermemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Ben e, hayırlı geceler efendim, tekrar buluşmak üzere diyorum. Bunu zaman zaman yapalım Fatih Bey mümkünse.